Herkese merhaba. 5 Haziran Çarşamba Serbest Atış'a hoş geldiniz. Hemen hızlıca gündemlerimize geçelim. Dünden beri büyük bir Anayasa Mahkemesi Erdoğan'ın yetkilerini iptal etti. Anayasa Mahkemesi'nden tarihi karar, şok karar gibi haberlerle verdiler. Neydi hadise? Erdoğan'ın rektör atamaları ve Merkez Bankası Başkanı ile alakalı görevden alma yetkisini iptal etti. Ama bu böyle işte tarihi karar diyeceğimiz bir hadise değil. 2018 yılında çıkartılan bir KHK vardı. CHP iptali için başvurmuştu. KHK'yı iptal etmedi. İçerisinden bazı maddeleri düzenledi. Dedi ki işte rektör atama, kamuya görev verme vesaire bu temel haklar KHK ile düzenlenemez. Sen bu yasa çıkar, kanun çıkar, sana da bir yıl süre dedi. Atanan rektörlerle alakalı hiçbir düzenleme yok. İşte Erdoğan zaten yolunu almış, üniversiteleri çiftliğine çevirmiş. O yüzden hani tarihi bir karar değil. Zaten bir yılda süre verdiler. Kaldı ki anayasaya göre zaten Erdoğan'ın rektör atama yetkisi var. Biliyorsunuz daha önce YÖK 3 aday gönderiyordu seçimlerde. Erdoğan her zaman kendi adamını seçiyordu. 3. sırada olsa da 2. sırada olsa da. O yüzden zaten mevcut anayasa bile Erdoğan'ın elinde güçlü bir yetki vardı. Ama Erdoğan bunu bile beğenmemişti. Direkt kendisi parti yetkilisi atar gibi atayacaktı. Anayasa Mahkemesi dur dedi. Ya işte biz biraz kuvvetler ayrılığı imajı verelim, kanun devleti imajı verelim. Böyle suya tirit konularda Anayasa Mahkemesi'nin bu tür şeyleri vardır. Ne temel haklarda insanların yaşadığı mağduriyetlerle alakalı hiçbir karar almayan AYM ki AİHM'de o kararların hepsinde rezil oldu. AİHM en son artık yani kanunsuz suç olmaz diyerek normalde bir Anayasa Mahkemesi üyesinin böyle utanması, sokağa çıkamaması gereken kararlar verdi. Oralarda hiç karar almayan AYM bu tür işte suya tirit konularda kararlar alıyor. Aslında bakın tabanda bile Erdoğan anayasa değişikliği vesaireyi falan çok inandıramıyordu ama görüyorsunuz yavaş yavaş işi pişirmeye başlıyorlar. Bakın bir bu anayasayla olmuyor işte bak AYM iptal ediyor. Böyle aslında çok da uyum değil. Aslında bu darbe anayasasını değiştirsek mi falan mı ya doğru gidiyoruz. O yüzden Anayasa Mahkemesi hem Erdoğan'ın tabanında anayasayla alakalı bir imaj görüntüsü veriyor hem de kendi imajıyla alakalı kararlar veriyor. Şu mevcut durumu etkileyecek bir durum yok. Zaten bir yılda süre verilmiş rektörler. Peki ne olacak şimdi atanan rektörler Boğaziçi'ni mahvettiler. Bir değişiklik var mı? Yok. O yüzden öyle anlatıldığı gibi tarihi karar vesaire gibi değil. Ama işler Erdoğan'ın istediği yöne doğru gidiyor. Dün sosyal medyada çok konuşulan bir şey vardı. Müyesser Yıldız, Ergenekon sürecinde tanınan deneyimli gazeteci. Özellikle 15 Temmuz davaları duruşmalarını takip eden gazeteci dün Fethullah Gülen Türkiye yolunda uçağa bindi geliyor diyerek bir habere imza attı. Bu da ekrana veriyorum. Daha sonra Herkul sitesi de bunun yalan olduğunu, doğru bir haber olmadığını Fethullah Gülen'in son çekilmiş fotoğraflarıyla paylaştı.
Enteresan, hani bu kadar deneyimli bir gazeteci böyle bir yalanı bu kadar aşikar birkaç dakika sonra yalan ortaya çıkacağı şeyi neden paylaşır? İlginç. Yakında dumanı ortaya çıkar. Bu duman <laughs> nereden çıkıyor ortaya çıkar. Ama dün sosyal medyada çok konuşulan konulardan bir tanesiydi. Dün ayrıca Bakanlar Kurulu da vardı. Erdoğan uzun uzun birinci yıl dönümü olduğu için göreve gelmesinin, yeniden seçilişinin uzun uzun icraatın içinden rakamlar, istatistiklerle boğdu. Ama herkesin beklediği iki şey vardı. Bir, Kurban Bayramı tatili kaç gün olacak? 9 gün oldu. İkramiyeler ne zaman yatacak? 10 ile 14 Haziran arasında. Bu iki önemli bilgi dışında çok böyle kayda değer, dişe dokunur bir şey söylemedi. Dün mecliste grup toplantıları vardı. Özgür Özel böyle giderse erken seçim isteriz dedi.
2028 diyorlar. 31 Mart'ı bahane edip haydi hemen sandık demem. Ama böyle giderse erken seçimi millet ister, önünde kimse duramaz. Bu kadar net.
Şimdi tabii CHP'nin erken seçim istemesiyle erken seçim olmayacak ama Özgür Özel özellikle niye erken seçim istemiyorsun? Madem gidişat bu kadar kötü, madem bu kadar ülkenin büyük sorunları var ve AKP yönettikçe işler kötüye gidiyorsa neden erken seçim istemiyorsun diye bir eleştiri altındaydı. Yavaş yavaş taşlarını da döşüyor Özgür Özel. Büyük ihtimalle yakında belki erken seçimle alakalı daha ciddi söylem tutturacak. CHP'nin düşüncesi şuydu: ekonomi zaten kötüye gidiyor, biraz daha kötüye gitsin. Zaten bunlar düzeltemez. Erdoğan'ın sağlığıyla alakalı ciddi sorunlar var. O sağlığı da daha da kötü olsun. Neticede daha önce konuştuğumuz gibi Özgür Özel genç, Ekrem İmamoğlu genç, Mansur Yavaş genç. Acelemiz yok. Kendi kendilerini bitirsinler düşüncesi vardı. O yüzden de çok rahattılar. 31 Mart'tan sonra erken seçim istemeyeceğiz biz. İnsanlara bir uyarı verin dedik. AKP tabanından da bize oy verenler oldu. O yüzden erken seçim istersek söylediğimizi inkar ederiz diye bir politikaları vardı. Ama yavaş yavaş işte Hakkari'de kayyum atanması vesaire gibi durumlardan sonra pozisyonlarını değiştireceklerine yönelik Özgür Özel'in bir açıklaması oldu. Özgür Özel ayrıca bu KHK iptalini de değindi Anayasa Mahkemesi'nin. KHK'larla devleti dizayn ettiler dedi. Peki bu KHK'larla mağdur olanlarla ilgili ağzına bir şey alıyor musun? Almıyorsun. Suç ortakları. Bahçeli tahmin edildiği gibi Hakkari'ye atanan kayyum kararını destekledi. İçişleri Bakanı'nı tebrik etti. Unutulan dediğimiz bu hafta pek gündeme gelmemiş Sinan Ateş suikastıyla alakalı yine MHP camiasına, Ülkü Ocakları camiasına iftira atıldığını o kendine özgü ifadelerle dile getirdi. DEM Partisi Hakkari'de bir eş genel başkan Tülay Hatimoğulları Hakkari'deydi. CHP heyeti de vardı. Onlarla beraber yürüyüşe katıldı. Diğer eş genel başkan Tuncer Bakırhan da mecliste konuştu. Hakkari kayyum kararını eleştirdi. İşte o zaman anayasaya açıkça yazın kardeşim, Kürtlerin hakları yoktur, sömürülüyordu, soykırım vesaire, bunları o zaman açıkça anayasaya yazın, bilelim dedi. Çok ilginç. Daha önce 2014 yılında görevden alınan belediye başkanı ile alakalı oluşturulan <clears throat> soruşturmanın bir FETÖ'den firari bir savcının hazırladığını söyledi. Şimdi çok komik de bu. Yani sen bana terörist diyorlar diyerek meclis kürsüsünde konuşuyorsun. 100 bin lira terörist diyen KHK'ları, şunları bunları kabul ediyorsun. Bu da çok aptal bir savunma. Bunun benzerini Osman Kavala yaptı, Demirtaş yaptı. Ne oldu? Ömürüne inanılmaz cezalar aldılar. Cemaat mi var şu an? Cemaatten insanlar mı var? Yok yine. Bir şey değişti mi? Değişmedi. Bu ısrarla sürdürüyorlar. Vedat Demir, akademisyen Profesör Doktor Vedat Demir çok güzel özetlemiş. Eğer KHK ile hukuksuzca ihraç edilen bir savcının FETÖ firarisi olduğunu kabul ediyorsanız o zaman görevden alınan belediye başkanının da PKK'lı terörist olduğunu kabul etmeniz gerekir. Bu mantık bunu gerektirir diyerek bence çok güzel özetlemiş ki sözde muhalif basında da benzer ifadeler yer almıştı. Dün mecliste DEM Partilerin protestoları vardı. Kayyum atanmasını eleştirdiler. Daha sonra kavgaya dönüştü. AKP'liler de <clears throat> sahneye çıktılar ve kavgalı, yumruklu bir şey oldu. Kavga oldu. PKK dışarı, kahrolsun PKK diye slogan attı AKP'liler. Osman Gökçek, Melih Gökçek'in oğlu da bu görüntüyü verdi. İşte yumruk atarken milletvekili Şenyaşar'a bu görüntüyü de vermiş oldu. Diğer ülkelerin meclislerinde ne oluyor? Fransa'da daha önce bir milletvekili Filistin bayrağı açtığı için bir süre uzaklaştırma almıştı. Partisi milletvekilleri Filistin bayrağında kıyafetler giyerek bu durumu protesto ettiler. Böyle bir görüntü ortaya çıktı. Filistin'le devam edelim. Slovenya 4. Avrupa ülkesi oldu son dönemde Filistin'i tanıyan. Biliyorsunuz İrlanda, Norveç ve İspanya tanımıştı. Dün de Slovenya resmen Filistin'i tanıdığını ilan etti ve meclis bahçesine Filistin bayrağı çekilmiş oldu. Dış haberlerle bitirelim. Hakan Fidan, TikTok Hakan Çin'de biliyorsunuz. Bugün de Kaşgar ve Urumçi'ye geçecek. Kendisine izin verildi. Çin'in genelde bu tür ziyaretlere izin vermezdi. Türkiye'ye bu yolu açtı. Hakan Fidan'ın buraya gitmesine izin verdi. Çünkü dünyada ticaret yolları vesaire alakalı Batı Hindistan merkezi bir güzergah düşünüyor. Çin de kendisini ve kendisine partnerler arıyor. O ticaret yollarının önemini yitirmesini istemiyor. O yüzden Türkiye Çin'in merkez olduğu o ticaret yollarını desteklediği için Türkiye'de bir jest yaptı. Karşılıklı yeni iyi bir dönem diyebiliriz. Hakan Fidan dün basın toplantısında Dışişleri Bakanı ile görüştükten sonra Kaşgar ve Urumçi için kadim Türk İslam şehirleri Çin'in kültürel zenginliğine katkı sağlayan yerler olduğunu söyledi. Çin'in de doğal olarak toprak bütünlüğüne saygılıyız dedi. BRICS diye bir organizasyon var. Rusya, Çin, Hindistan kurmuştu. Daha sonra Brezilya'da beraber kurmuşlardı. Güney Afrika katılmışlardı. Bunların baş harflerinden, İngilizce baş harflerinden oluşuyor. Daha sonra Mısır, İran, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Etiyopya'da dahil olmuştu. Buraya girebiliriz konusunda sıcak bir mesaj verdi. Bu arada Erdoğan da Önümüzdeki hafta İtalya'ya gidecek. G7 toplantısı var. O G7'yi kim düzenliyorsa o ülkenin davet ettiği ülkeler oluyor. İtalya Türkiye'yi davet etti. Brezilya'yı, Arjantin'i ve Papa'yı davet etti. Erdoğan G7'de batılı liderlerle o pozu verecek. Çok istediği görüntüleri verecek. Evet, yarın yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.